Kabine toplantısı sonrası alınan kararları nasıl buldunuz?
Alınan kararlar eğer ki bu ülkenin faydasına ise başım gözüm üstüne. Ne yazık ki bu kararlar ülke hakkında alınmıyor. Başımızda duran bir şahsiyet tek başına 84 milyon kişinin hakkında karar veriyor. Sabahleyin Kayseri Valiliği işte lokantaları, şuraları, buraları, yani isim vermeyeceğim, hepsini kapattı. Ya bugün benim sicilim bozulmuş, ben kredi çekemiyorum. Kredi çekmek de istemiyorum. Faiz alan da veren de Allah ve Resulüne savaş açmaktır diyor ya Peygamberimiz ya. Ya biz Allah'a savaş açmıştık. Biz Peygamber Efendimiz'e savaş açmıştık ya. Han savaşı niye açtık biliyor musunuz? Sadece geçinmek için ya. Bu dünyada ayakta durabilmek için. Biz bankalara koşuyorsak 59 milyon kişi bu bankalara borçlu ya. Türkiye'nin nüfusu 84 milyon ya. Nasıl 59 milyon kişi borçlu olabiliyor? Şaşırıyorum ya. Benim iş yerimi şimdi 32 günlüğüne kapattın. Benim cebimde vallahi sigara param yok ya. Ben 32 gün kimin kapısına varayım ya? Kimse kimseye yardım etmiyor. Kimse kimseye acımıyor. Artık var ya, adam diyor ki ben yaşayayım da öbürü yansın bitsin diyor. Hani ya yerine göre 5-15 kişi toplanıyor diyor ya. Vatan. Ne vatanı ya? Siz hangi vatandan bahsediyorsunuz? İnsanlar, vatanı savunan adam birbirine yardım eder. Vatanı savunan adam birbirini ne bileyim ya. Ya her türlü ihtiyacını giderir ya. Biz vatanımızı satmıştık gitmiştik ya. Bu virüs çıktığından belli 8 ay iş yerim kapalıdır ya. Ya borç aldığım insanlara borcunu ödeyemiyorum ya. Ya yüzlerine bakamıyorum. Avradımın, kızımın yüzlerine bakamıyorum. Benim kızımla oğlum sağlıkçı, iş bulamıyor ya, iş bulamıyor. Şu sağlık sisteminde ihtiyaçları olan en önemli şey sağlık. Benim vallahi billahi iki çocuğum sağlıkta iş bulamıyor ya, yemin ediyorum ya. Ben